Öfke kontrolü nedir? Öfke kontrolü becerilerini geliştirmek için neler yapabiliriz? Öfke kontrolü, kişinin öfke duygusunu tanıması, yönetmesi ve uygun bir şekilde ifade etmesi anlamına gelir. Bu beceri, öfkenin kontrol dışı davranışlara veya zararlı sonuçlara yol açmasını engellemeyi amaçlar. Öfke kontrolünü sağlamak için bazı öneriler şunlardır. Öz farkındalık geliştirin. Öfkenizi tetikleyen durumları ve fiziksel belirtileri tanıyın. Duraksama ve derin nefes alma. Öfkeli hissettiğinizde, tepki vermeden önce bir an durun ve derin nefesler alın. Olumlu ifade yöntemleri kullanın. Öfkenizi sağlıklı yollarla ifade etmeye çalışın. Fiziksel aktivite yapın. Spor veya yürüyüş gibi aktiviteler öfkenizi azaltabilir. Problem çözme becerilerinizi geliştirin. Öfkenizi tetikleyen sorunları çözmeye odaklanın. Stres yönetimi tekniklerini uygulayın. Meditasyon veya yoga gibi yöntemlerle stresi azaltın. Empati geliştirin. Karşınızdaki kişinin bakış açısını anlamaya çalışın. Mizah kullanın. Mizah, öfkenizi hafifletmeye yardımcı olabilir. Bu yöntemler, öfkenizi daha iyi yönetmenize ve sağlıklı ilişkiler kurmanıza yardımcı olabilir. Öfke kontrolü konusunda daha fazla yardıma ihtiyaç duyarsanız, bir uzmandan destek almayı düşünebilirsiniz. Dilerseniz bizimle iletişime 0544 724 36 50 geçerek bu süreçte profesyonel destek alabilirsiniz. MyLife Psikolojik Danışmanlık Ağı Koçluk Merkezleri.